Kapalıymış bu arada. O kadar şey söyledim, mikrofonum kapalıymış. Harika. Merdiven buldum. Verdim elime. Atlayacağız mı? Atlayabilir mi? Hı! Aa, atladı valla. Ana avradım. Geri indik aşağıya. Burada bir şey var mı? Çit. Çit altı. Evleri eve giriliyor mu? Önce ha, burası oralar değil muhtemelen. Pil var. Pili aldım. Abla dua ediyor. Allah kabul etsin.
Eyvallah.
Kapalı, camın yarısı açık. Tamam, çok iyi. Önüme adamlar çıkmasa bari. Şeyler oluyor lan. Zehirleniyor mu? Ne oluyor amına? Vallahi zehirleniyorum. Arkamdan adam geliyor amına. Hadi koş. Vallahi adamlar geliyor. Kapı nerede? Gene bir verdim ben. Gene yukarıdan atlayacağız herhalde. Ha, çark buraya. Çevireceğiz mi?
Sen bir dahisin.
Çevir. Tekrar tekrar bas. Tekrar tekrar bas. Tekrar tekrar bas. Tamam şimdi. Adam var lan altında. Aa, evet bu işe yarıyormuş. Şimdi. Şimdi. Nereye geldim ben? Ananı avradı. Kar da burada. Bir şey diyeceğim. Galiba öldük. Galiba öldük. Pil var. Kadın götünden geliyor. Abla ne olur abla. Abla Allah aşkına abla. Danayı da kesmişsiniz burada. Allah kabul etsin. Nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım? Oğlum bu dua mı okuyor? Bizim şimdi şeytan var. Ne var ama? Vallahi geliyor. Nereden gideceğim bilmiyorum. Şu an nereden gideceğim bilmiyorum. Pil. Ne çok pil buldum ya. Maden ocağın ne? Okuyamadım. Oğlum zaten ben buradan geldim. Ablalar buradaydı. Buradan geçemiyor mu? Geçtim. Bandaj. Pil. Çok bir sürü pilim oldu ya. Çıkış var mı çıkış? Çıkış yok. Geri buradan gireceğiz. Aynı yerde dönüp dolaşıyormuşuz gibi hissediyorum. Bütün danaları kesmişler. Bu ne? Kapıyı kaldırmak için bir kanca bul. Ha, kanca. Şimdi bir kanca bulacağız.
Vay amına.
Tamam. Şu kapıyı mı evet, kapıyı kaldıracak. Biz de bir kanca bulacağız. Kanca, kanca. Kapıyı kaldırmak için bir kanca. Ya, keşke kancayı nereden bulacağımı da söylese. Kanca da kanca. Acaba bu tarafta mı? Lan dur oğlum, tekrar niye geçtin? Ha, maymuna döndü adam.
Maymuna benziyorum abi.
Şu tarafta evler var bak, oralarda arayalım. Kadın da buradaydı ya. Nereye geldim ben? Buraya daha yeni geldim ha bu arada. Kanca buralarda olabilir. Ha, çek diyor. Neyi çekiyorum ki şu an ben? Çekince ne oldu? Ha kanca. Ha kanca buymuş. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Acayip acayip. Ananı kadın yanımda. Ben o eve nereden geldiydim? O ev neredeydi? Şurada mıydı? Kancayı aldık, evi bulamayacağız, iyi mi? Abi bizim adam otlardan zehirleniyor mu? Ne oluyor ya? Tansiyonum çıktı, ananı avradını. Aa buldum buldum, burasıydı burasıydı. Lan oğlum kaymanın sırası mı? Ananı kırıyorum da. Kaçamadım. Ne oluyor şu an? Abi kadın şimdi bu tarafa gelecek. O tarafa tekrar gittiğinde biz buradan koşacağız. Ev o taraftaydı herhalde. Ananı avradını gördü. Tam götümde.
Oradan geçemiyor mu? Şimdi burada bir tane zincir olacak. Ha şu. Tam şu zinciri çevireceğiz. O kadın burayı görüyor mu? Sanırım görmüyor. Geliyor abi, geliyor. Çek. Çek. Çek, tam bırak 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 bırak. Kay. Ananı s**eyim ya. Bu çekmiyor. Bu çekmiyor. Tamam, şimdi bu tarafa. O kadar çok sabrettim ki bu taraftan. Işıklar bu tarafa gösteriyordu. O yüzden bu tarafa döndüm. Burada bir şeyler oluyor. Çıkalım merdivenden. Bir şey mi var buralarda? O zaman yanlış yoldan geldik. Yanlış yoldan geldik. Şu taraftan gideceğim. Buradan da gidilmiyor. Vallahi benim adam ölecek birazdan ya. Niye böyle oluyor? Orada oksijen mi yok? O az önce gittiğimiz yerde bir olay vardır muhtemelen. Burada bir olay var. Bulacağız. Tamam. Az çok yo. Çatı. Evet. Ya ben okula düştüm tekrar ya.
Before
Abi nefret ediyorum okul animasyonundan ya. Yine aynı yere geldim. Ananı sikeyim. Ananı.
the hangman would have left the hangman's Berlin's quiet.
O neydi? Biri geçip duruyor bak. Biri geçip duruyor bak. Kanka hep aynı yerde gezip duruyoruz ya. Tam buraya baktım zaten. Burada bir şey bulamadım. Şu odada bir şey var. Burada gel git yaşıyorum. Ne izleteceğim bize? Aha. Tamam, bunda işim bitti benim. Çıkacağım dışarı. Gözüm de görmez oldu. Tamam, buraya geldik, bunu yaptık. Okey. Bir şey oldu. Bir şey içimden geçti amına. Hala bir şey içimden geçiyor. Oğlum ne oluyor? Kapıyı açın. Baksana abi. Selamünaleyküm. Merhabalar.
Merhabalar.
Kaldık burada. Gizlen. Kanka kamera gitmiş, ben farkında değilim. Film yok. Film kalmamış. Allah razı olsun, bana kapı açtın galiba. Pil var mı pil? Arkadaşlar pil. Doğru yerde miyim? Nereden nereye geliyoruz? Bizim adam hayal görüyor. Nereye geldik? Kenardan gidelim. Film de yok. Aşağıda bir ses var. Biri bağırıyor. Ne oluyor lan? Kesin aşağı düşeceğiz bak. Outlast 2'yi bitirmek üzereyiz.
Aynen.
Galiba. Herhalde. İnşallah. Biz baş aşağı duruyoruz. Ağaca ayağımız mı takıldı? Ne oldu? Bu ne lan? Abi bir şey yapamıyorum şu an. Haberiniz olsun. Kameram aşağıda. Ne zaman işler yolunda gitti ki? Gizlenme ağacı falan var. Bu taraftan gidemiyoruz. O adamlar nasıl o taraftan gitti? Evet, kameram bitmek üzere.
Pil buldum. Ne hikmetse yerden. Suyun içinden pil buldum. Ya biz halüsinasyonlar falan görüyoruz ya. Tepemizde biri mi var? Biz gene nereye geldik ya? Buradan çıkış yok. Atlarsam ölür müyüm? Ölmem herhalde. Sudan biri geliyor oğlum. Bak orada biri var. Bunlar bize bir şey yapar mı lan? Bence koşup kaçmalıyız ha. Selamünaleyküm. Hocam Allah kabul etsin. Allah dualarınızı kabul etsin. Ne oluyor lan? Biri bana vurdu.
Vay amına.
Hemen bandaj yap. Şu eve gireyim seriden. Abi pil lazım. Hah. Pil. Hocam selamünaleyküm. Hadi abi oraya çıktın, oraya da çık işte. Evet. Yani bir bandaj için mi geldim ben buraya? Şifa şifa. Bak bak geliyor peşimden çakal. Biri arkamda mı sanki? Yo, bir vurma sesi hissettim. Çıkılır mı buradan? <laughs> Nereden geldim ben ya? Oo. Hocam Allah dualarınızı kabul eylesin. Allah muradınız ne varsa versin. Buradan çıkılıyor mu oğlum? Ben gidiyorum ama yok. Ben gidiyorum, yolumdayım.
Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Duba yok. Mouse çıktı. Mouse da beni çıldırtacak. Hadi lan yürü. Abi saçmalık. Saçmalık. Gene okuldayım. Neyse şuralardan pil mil bir şey toplayak. Pilimiz yoktu bu arada. Var mı pil? Öğrenciler. Pil arıyorum şu an. Nereye gidiyorsun? Çez. Dosya mosya bir şey yok mu? Evet, dosya burada. Gene bunu yapacağız. Ama burada değil. Hemen seriden pil değiştirelim. Ormana geri döndük. Selamun aleyküm. Buldular bizi ya. Bize zehrini bulaştırdı. Virüs bulaştırdı bize. Arkadaşlar bizi çarmıha gelecekler. Asacaklar bizi. Benim için her şeyi hazırlamışlar. Bana sadece asılmak kalmış. <laughs> Adamın ağzını dikmişler ama. Bir de onun o bütün mü yoksa onun sırtında mı onu tam anlayamadım. Bütün herhalde onlar ya. Aa, çakıyorlar bizi. Bir tane yeterdi, ikiye ne gerek var? Bizi İsa sanıyorlar. İnşallah çekici parmağına vursun. Arkadaşlar bitti galiba. Bizi astılar. Böyle duruyoruz şu an. Ne oldu? Ha, yaşıyoruz. Sen aklına koyduğun her şeyi başarabilirsin. Biz neyiz ya? Biz neyiz? Evet artık ellem yok.